Şehirden Haberler programımız Türkiye'nin 81 ilini gezip size şehir şehirden haberler getirmeye devam ederken bizim de bugünkü durağımız mermercilik diyoruz ve yanımızda Eyüp Bey var. Konumuz mermercilik, konuğumuz da Eyüp Bey. Bu alandaki faaliyetlerimizi konuşacağız elbette ama ufak bir tüyo vermek gerekirse sadece mermercilik alanında değil, aslında biz birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Bütün bu faaliyetler dahilinde çok da keyifli bir program sizi bekliyor ekran başında diyoruz. Programımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz Eyüp Bey. Önce programımıza, öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Bize kapılarınızı açtınız, ağırladınız en güzel şekilde. Faaliyetlerinizi, projelerinizi, çalışmalarınızı dinlemeden önce biz biraz sizi tanıyalım istiyoruz. Eyüp Bey, bize anlatır mısınız?
Eyüp Tam, Vanlıyım. Aslen Vanlıyım. İşimi burada sürdürüyorum, mermer sektörü olarak. Van'da çalışıyoruz. Mermer grubu adına Van'da toptan mermer alım satımını yapıyoruz. Artı bu sektörde müşterilerimize de hizmet sunabilmek için bu işte bayağı hevese gönüllüyüz. Artı bu arada siz bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bize bu şeyi verdiğiniz için. Mermer, granit, kuvars, porselen üzere olmak üzere Van ve çevre illerde bu işlerimizi müşterilerimize hizmet ediyoruz. Hizmetleri yani müşterilerimizin kapısına kadar götürüyoruz. Bu durumda mermer olarak birkaç projemiz vardır. Bir tanesi şu anda zaten işlemekte oluyor. Granit üzerine İran'dan getirdiğimiz bloklarla burada Van Organize Sanayisi'nde burada üretiyoruz. Ve bu da birçok mutlu ediyor.
Üretim de sizde aynı zamanda hem üretiyoruz hem tüketiyoruz diyoruz.
Hem üretiyoruz hem tüketiyoruz. Ve bu işte de severek yapıyoruz. İran'dan geç blokları burada ebatlıyoruz, cilalıyoruz. Türkiye'nin birçok iline ve ihracat ile yapıyoruz bu şeyleri, ürünleri. Artı bizim şu anda mermer olarak Van'da eksiğimiz olarak bir de bir eksiğimiz var. Biz şu anda o işin temelini de atmışız. Şu anda da yeni bir fabrika kuruyoruz. Şu an inşası devam ediyor. Şeyimize göre Mart 1'de start vereceğiz. Bu dalda da mermerin ebatlı ölçüde üretmeyi planlıyoruz. Ve müşterilerimizin bu siparişlerini daha rahat verebilmek için, daha hizmet edebilmek için bu fabrikamızı kuruyoruz. Şu anda inşası devam ediyor.
Öncelikle sizi gerçekten tebrik ediyoruz. Birçok alanda faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Buradan izleyicilerimize de aktarmak istiyoruz. Tabii diğer faaliyetlere de ben değinmek istiyorum ama mermercilik kapsamında siz işinizi aşkla yapıyorsunuz ve böyle bir işletmede, böyle bir girişimde bulundunuz.
Evet.
Devasa projelere de imzanızı atıyorsunuz. İşinizi gerçekten çok severek yapıyorsunuz. Bu yüzden de böyle bir işletmede ve yaptığımız işlerde önde gelen isimlerdeniz biz.
Evet.
Şimdi bu projelerimizden biraz bahsedelim istiyorum. Yeni bir işletme daha açacaksınız. Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mermercilik nasıl yapılır? Mermercilik ne demektir? Bu alandaki süreçler nasıl işler? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Şimdi mermercilik bu alanda bizim öncelikle başarıyı elde etmemizin büyük nedenden biri. Hem bu işi aşkla yapıyoruz. İkinci bir olay bayisi olduğumuz firmalardadır. Örneğin bu firmalarda Fimar Holding, Türkiye'nin köklü bir holdingi, ihracatla ilgili çok büyük bir şey, kuruluş. Artı bunun yanında Kalisko Kuvars var. Bunlar hepsi yerli üretim. Kalisko Kuvars var. Kalisko. Bu arada yeni bir ürünümüz olan Venato Porselen var. Bunun bayiliğini yapıyoruz. Artı Evyemon'da Ukinox diye bir firmanın, güzel kaliteli firmanın malzemesi satıyoruz. Biz zaten başarıyı bu firmalarla yakaladık. Burada da onlara teşekkür ediyoruz. Bize verdiği destekten dolayı verdiği için de teşekkür ediyoruz. Mermercilik çok geniş bir alana sahip. Tabii mermercilikte bu işi yapabilmen için bu işe öncelikle aşkla yapman lazım, hevesle yapman lazım. Yoksa bu işte başarılı olamazsın. Biz mesela gecemiz, sabah günümüz yok ve bu işleri yaptığımız için şu anda da bizim en mutlu olduğumuz şey müşterimize siparişimizi gününde, zamanında teslim etmektir. Biz sadece bundan, bu işten keyif ve zevk alıyoruz. Artı ikinci bir olay, yaklaşık 20 yıldır bu sektördeyiz. Tabii bu sektörde daha önceden biz 2009 yılında falan küçücük bir atölyeydik. Atölye çalıştırıyorduk. Tabii seneler iş yaptığı zaman referanslarımız, işlerimiz bizi büyümeye gidince ve bu mermerin toptan satış işine karar verdik. Tabii Allah'ın izniyle inşallah başarılı da oluyoruz. Tabii şu anda da diyemeyiz biz başarılıyız. Evet, sürekli başarının peşindeyiz. Sürekli işimizin, kalitemizin arkasındayız. Firmamız da Emek Mermer ve bizim sloganımız emeğimiz kalitemizdir.
Emeğimiz kalitemizdir.
Adı altında ilerliyoruz.
Yani şu anda mesela Van ilinde, çevre illerde bu işi yapıyoruz. Artı ikinci bir olay, Emek Mermer adı altında ikinci firmamız da bizim Diyarbakır'dadır. Diyarbakır'da da hizmet veriyoruz. Diyarbakır daha çok Güneydoğu illerine yönelik hizmet götürüyoruz, sunuyoruz. Van ilinde mesela bizim şu anda mesela bu ölçüleri, işleri, siparişleri bir fabrika yapıyor. Aynısını biz de yapıyoruz mesela. Sipariş alıyoruz. Ebatlıyoruz, kesiyoruz, üretiyoruz. Burada müşterilerimize servis ediyoruz. Ve bu işten daha keyif alıyoruz, zevk alıyoruz daha. İnşallah bizim keyfimiz ve zevkimiz, şeyimiz de kaçmaz. Allah bize almaz bu şeyleri. Devam ederiz. İyi bir yere gelmek istiyoruz. Firmamız Emek Mermer. Her zaman firmamızın ismini en üstte olmasını istiyoruz. Türkiye genelinde tabii tanınan firma bir firmayız. Şu durumda mutluyuz.
Emeğimiz kalitemizdir diyoruz.
Evet.
Peki mermerciliği tanıdık. Şimdi siz tabii daha birçok alanda faaliyetler sürdürüyorsunuz. Bu alandaki projelerimizi konuşup aktarmak istiyorum buradan. Ekran başına taşımak istiyorum Eyüp Bey. Tarımla da uğraşıyorum dediniz. Tarımdan da bahsedelim.
Şimdi tarım deyince çok ince bir noktamdır. Tarım bizde baba mesleğidir. Babam rahmete gitti, Allah rahmet etsin. Babam rahmete gittikten sonra tarım işini ben ele aldım. O kadar işim yoğun olmasına rağmen, mermer işi tabii müşteri potansiyeli fazla olduğu için yoğun olmama rağmen şu anda tarım yapıyorum. Yıllık 1000 dönüme yakın bir tarım arazisiyle tarım yapıyorum. Yaptığım tarım da buğday ve arpa üzerinedir. Bu işleri yapıyoruz. Tabii bu yıl ektik çok şükür. Gerçi bu yıl herhangi tarımda biz bir kar elde edemedik. Gerçi bizim amacımız para kazanmak değil. Biz bu baba mesleğini devam etmek istiyoruz.
Adımızı taşımak istiyoruz aslında.
Evet, adım taşımak istiyoruz. Yani şu, ülkedeki şey belli zaten. Bu fiyat geçişinden dolayı. Tabii bu sene çok şükür tarımımızı yapabildik. Ama böyle bir şey söylemek istiyorum. Benim elhamdülillah şu anda gücüm var, yapabiliyorum tarımı. Yalnız köydeki tarım yapan insanlar zor durumdadır. Çünkü bu sene sattığı hasılatla bir dahaki senenin toprağını işleyip bir şeyler ekebilmesi için o maddi gücü yok. Çünkü mesela şu anda en azından mesela bir gübre olarak diyelim çok yüksek fiyat. Torbası mesela örneğin 50 kilosu 1000 lira falan. Ürettiği mahsul de 50 kilosu 200 liraya satılıyor bu sefer.
Karşılamadığı için onlar zor durumda. Allah onlara da yardım, bize de yardım etsin diyoruz. Ve tarım işini yaparken de bunu da keyifle yapıyoruz. Amacımız memleketimize, ülkemize gelir elde etmek.
Gerçekten ne kadar güzel konuşuyorsunuz Eyüp Bey. Yani işlerinizi geçiştirmek yerine detaylı bir şekilde, en profesyonel bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Aynı zamanda zaten çok fazla yapmış olduğumuz işlerimiz var. Adeta siz hem üretiyorsunuz hem de tüketiyorsunuz tabii. O yüzden de emek veriyoruz bir işe ve anladığım kadarıyla bütün bu işlerin sonucunda da ismimizden belli olduğu gibi emek mermer <laughs> diyoruz.
Evet, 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 evet.
Bizim yurt dışı projelerimiz de vardı. Sizinle sohbet ettik. Bu yurt dışı projelerinde hangi illerle çalışıyoruz, nerelerle çalışıyoruz? İran demiştik, Avrupa demiştik. Bunlardan da biraz bahsedelim ve yurt dışı projelerimizi de ekrana taşıyalım istiyorum.
Evet. Biz İran'dan getirdiğimiz olduğumuz blok granitler vardır. Oradan blok alıyoruz ve bunun üretimini Van'da yapıyoruz. Organize sanayi bölgesinde fabrikamız vardır. Biz bu blokları burada ebatlayıp, işleyip üretiyoruz. Ve bu granitleri Türkiye'nin birçok iline gönderiyoruz. Gönderdiğimiz illerin dışında ise bir de ihracat yapıyoruz. Son siparişimizi son Rusya'ya yaptık. Rusya'ya gönderdik. O işle ilgili de böyle projelerimiz vardır. İlerleyen yıllarda projemizi yapacağız oralarda. Bu ticaretin daha büyüğünü düşünüyoruz. Özellikle de ihracat için. İhracat için de tek hedefimiz ülkemize ekonomisi kazandırmak. Yani biraz daha ülkenin biraz daha ekonomisi kazandırmak için uğraşıyoruz. Bu işi o yüzden yapıyoruz. Şu anlık bu kadar. Yani İran'dan getirdiğimiz olan ürünlerimizi burada tanıtıyoruz. Satışını yapıyoruz. Şu anda iyi gidiyor. İnşallah <laughs> bir şey olmaz. Devam ederiz yani.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Zaten başarıdan başarıya koşuyorsunuz. Adınızı da imzalatıyorsunuz her yere. Gerçekten tebrik ediyoruz sizi öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bu bayiliklerimiz var demiştik.
Evet.
Bayiliklerimize işbirliği içerisindeyiz ve dünyaca ünlü aslında markalarla işbirliği içerisindeyiz. Bunların bayiliklerini aldık. Bu da bizim için çok gurur verici diyoruz.
Evet.
Bayiliklerimizi de isimlerini de alalım. Bayiliklerimizle biz nasıl işbirliği içerisine giriyoruz? Onlarla neler yapıyoruz? Bunları da konuşalım.
Evet. Mesela birinci bayimiz Fimar Holding. Fimar Mermer AŞ. Türkiye'nin büyük köklü ihracat firmalarından olan Fimar, Sivas, Amasya, Mersin'de olan fabrikalarında mermer üretiyor. Tabii biz Van'da onların bayiliğini yapıyoruz. Onlar bize mermeri üretip nakliye tır halinde bize gönderiyor. Biz de burada dağıtımını yapıyoruz.
Şeylerinde kurumsal bir firma ve onlar çalışma bize mutluluk veriyor, huzur veriyor ve bu anlamda da bizi mermerden başarıya götüren, başarıyı elde ettiğimiz firmalardan biridir. Onlara borçluyuz. İkinci bir olay, bu da yerli üretim Kalisko Kuvars var. Bu da alternatif mermer olarak. Onu da bayılını burada yapıyoruz. Kuvars yeri mutfak tezgahı üzeri olarak kuvars plakaları şeyde üretiyor. Manisa'da üretiyor, farklı Manisa'da. Onlar da bu ürünleri bize siparişi bize ulaştırıyor. Biz burada dağıtımını yapıyoruz. Tabii dağıtım yaptığımız zaman da öyle böyle gözü kapalı değil. Müşteriye satıyoruz, gidip uygulamasına bakıyoruz, şikayetlerini alıyoruz. Elhamdülillah bir sıkıntı yaşamadık. Firmadan dolayı bir sıkıntı yaşamadık, malzemede sıkıntı yaşamadık. Bu anlamda onlara da bir teşekkür ediyorum burada. İkinci bir olay, dışarıdan gelen bir ürünümüz var. Venato porselen. Tabii arkada gözüktüğü gibi mutfak tezgahı üzerine bunu satıyoruz. Mutfakta daha eşsiz, daha güzel bir görüntüye insanların iletiyoruz. Bu porseleni satıyoruz, tanıtıyoruz, satıyoruz. Ve bunun yanında da Ukinox evye modelleri olarak bunun bayılını da yapıyoruz. Bunu da satışını biz burada sunuyoruz. Dağıtımını yapıyoruz. Ve bu firmalarla çalışmış için mutluyuz. Onlara buradan tek teşekkür ederiz. Bugüne kadar bir sıkıntı yaşamadık. Allah onları var etsin diyorum yani bu arada. Şey yapmak istiyorum. Ona tek teşekkür ediyorum.
Son olarak birkaç tane daha soracağım hususlarım var. Güven dedik zaten, güveni de anlattık biz nasıl güven veriyoruz diye. İşimizin kalitesinden de bahsettik. Çok güzel firmalarla işbirliği içerisindeyiz ve ayrı ayrı birçok dalda faaliyet gösteriyoruz. Çok da güzel bir girişimciyiz aslında. Farklı projelerimiz de olacak dedik özet geçmek gerekirse. Neden tercih edilmelisiniz sizce? Sizi diğer işletmelerimizden ayıran en büyük özelliğinizi sorsam ne cevap vermek istersiniz?
Bize sormak isterseniz biz yaptığımız iş mermer olarak buna ben aşk diyorum. Biz bu işi aşkla yaptığımız için müşterimiz daima şanslıdır. Çünkü biz bu hizmeti onlara aşkla, sevgiyle, güvenle sunuyoruz. Onu diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
Ne diyebilirim? Şu anda Van'da böyle bir iş yerimiz var. İnsanları bekleriz. Çay kahve içmeye bekleriz. En azından yapacağı bir ürünü burada biz ona ne şartlar olduğunu biz söyleyebiliriz. Gelip bakmaları lazım, görmeleri lazım. Hangi ürün ne kadar kaliteli, ne işe yaradığını biz bunlara söyleyebiliriz. Artı buraya gelen müşterimiz de bir alma zorunluluğu yok. Biz burada kahve, çayı ikram ederiz. O şeyi yolcu ederiz. Sıkıntı yok. Bekleriz müşterilerimizi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Eyüp Bey'e vermiş olduğu bu değerli bilgileri için çok teşekkür ediyor. Aynı zamanda kendisini de tebrik ediyoruz diyoruz. Sloganımızla kapatmak istiyorum ama öncesinde biz Van'ın güzel ilçesi Tuşba'dayız. Bu alanda faaliyetlerini sürdüren de Eyüp Bey'in konuğuyduk bugün. Farklı faaliyetlerimiz vardı. Tüm işlerimizi ve işletmelerimizi konuştuk. İşbirliklerimize değindik. Çok da keyifli bir program yaptık diyoruz. Van Tuşba'dan herkese merhaba ve emeğimiz kalitemizdir diyerek konuşmamızı sonlandırıyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.